Drop girecek mi oyuna? Veyahut da şeye, yayına. Ama şimdi akşam Feyza'da gözükmüyor drop drop giriyor mu diye.
Zaten yavaştan kapatacağız abi ya. dokuz dakika kalmış zaten.
Şöyle bakalım. Şöyle.
Ben şu ağacı da yapayım abi. Ondan sonra. Sen de artık yaptığın ağacı belki halledersin bilmiyorum ama bu, bu, bu ağaç da ne bitmiyor ya.
Aa. Oha bu arada. Aa tamam tamam. Kaydı maydı alınca şey olmuyor. Şöyle aslında e, sekiz dakikalık seninle şey yapabiliriz şöyle kısa yayın video YouTube'a.
Drop at.
Hatta bunu şimdi bunu YouTube'a atarız.
Nerede?
Eğer kasmazsa. sekiz dakika alırım böyle.
Tamam abi. Bunu YouTube'a alırız.
Şöyle
Hani en azından Twitch'in linkini de koyarız abi videonun altına.
olabilir.
Hani çünkü koymadık normalde hani. O zamanlar koymuş musun?
Yok, Twitch'i koymuştum. Koydum koydum Twitch'e.
İyi abi. Ya şimdi yayın yapıp yapmayacağımız biraz teferruat da hani.
Ama şimdi Poyraz falan bizi şey yaptı ya. Ya bu arada e, bu şeyi görürseniz yani YouTube'a atacağız ya bunu.
Aynen abi.
Artık Twitch'te yapa- yayın yapabiliriz.
Hı.
F S on yedi yayınını da Twitch'te yapma şansımız yüksek. Belki video şeklinde kısa kısa atabiliriz.
Aynen.
Ya mesela Ekim bir, e, biçmek bir falan diye. Belki öyle yapabiliriz.
Aynen. Hasat falan.
Aynen öyle bir şeyler yapabiliriz. Öyle bir saatlik falan atmayız. Yani artık Twitch'te e, yayın açarız diye düşünüyorum. YouTube çünkü biraz e, şey falan açılamıyor. Bu arada evet. <laughs> Ben bunu kanal atacağım ama şarkıyı unutmuşum, neyse. Kısadan bir şey olmaz. Çünkü e, yayın yani YouTube yayında falan şey oluyor. Şarkı marka açamıyor. Şimdi burada ağaç kırarken arkada e, şeyli müzik falan çalıyor. O çok süper oluyor. O yüzden böyle küçük bir bu ağaç kırma seansı olacak. İzleyen izler, izlemeyen like'ını atar çıkar diyelim. Ama kanala abone olursanız seviniriz. Şöyle bakalım.
Aynen abi.
Evet yani. Böyle sadece işimiz ağaç kırmak olacak.
Ee,
sekiz dakika boyunca, artık kaç dakika olur tam bilmiyorum ama öyle sekiz dakika falan kırarız şöyle ağacı. Hatta kaç dakika olmuş bakayım ben hemen. O iki dakika olmuş bile. Öyle ağaçları falan kırarız.
ya zaten şu anda da yayındayız da birazdan bitir, bitireceğiz zaten.
Evet. Ya ileriki zamanlarda daha yüksek açmaya çalışırız. Şimdi belki otuz dakikaya falan olmuştur. Ya da bir saat falan olmuştur. İleriki zamanlarda falan şey yapmayı düşünüyoruz. Ama bu arada ama bu çoktan geçmiş olur bu yayın, doğru.
Cuma cumartesi bağlayan gece falan şey yaparız diyordum. Bizi bu yayında takip edenlere teşekkür ederiz diyelim. Yani. Çünkü abone kazanmıştık biz burada.
Ah,
Poyraz'a buradan sevgiler saygılar çok teşekkür ederiz. İlk takipçimiz diye bunu yapıyorum. Çünkü ilk takipçimiz oldu. Sonra ardından ilk üç takipçimizi okuruz. Şimdi iki takipçimiz oldu. İkisini de okuyalım. Biri Efe, biri de Poyraz. Bu ikisine çok teşekkür ederiz şimdiden.
aynen.
Ee, siz de e, isminizi yayınlarda okumak istiyorsanız, yani okumak isterseniz Twitch yayınım, yani Twitch'te bizi takip edip kanalımıza abone olursanız isminizi okuyalım, okuruz. E, Yayınlarda da şeyde de yay- e, videolarda da. Böyle yani.
Evet abi.
Şu anlık saatimiz sekiz diye ayarladık ama yani şöyle sekiz gibi açarız falan diye ama bazen erken de açabiliriz yayını.
Burada bir...
Durumumuza bağlı. Ama e, genel saatimiz sekiz olur.
Evet abi.
Şöyle bir saat falan bir şeyler yaparız Minecraft'ta. Zaten biz Minecraft'ta şehir kurmaları falan videolarını falan çekeriz. Ee, öyle
Aynen. Ama geneli şey olur zaten. Yayın olur.
evet, geneli Minecraft'ta ağaç kırmak olur geneli. Eğer siz de ağaç kırmayı seviyorsanız Twitch'ten, yani Twitch'e gelebilirsiniz. Zaten altta linki var açıklamada. Siz de hemen oyuna katılabilirsiniz. Zaten eee, şey sınırımız yok. Oyuncu sınırımız yok. İsteyen, yani Minecraft'ta olan ya da indirmeye çalışırsanız T-Launcher'dan belki Minecraft nasıl indirilir diye videosunu atabiliriz. Eğer bilmeyenler varsa. Olabilir belki öyle şeyler. Ee, Minecraft oynamak falan isteyen varsa gelebilir. Böyle şey kırma, ağaç kırma seansı gibi bir şey oluyor. Çok seviniriz yani gelirseniz diyelim. Yayınlara da gelirseniz. Şöyle kıralım. Hani ateşle yakmak da var ama biz böyle zevk çıksın diye böyle yapıyoruz. Ya da a, odunu kırıp bunun bitmesini beklemek de var ama eğlencesine, değil mi Davut? Böyle eğlencesine yapalım dedik.
Aynen abi.
Yani
Eğlencesini şöyle yapalım. Ya şimdi abi öyle yaptığın zaman mesela e, güzel olmuyor ki abi, onun zevkini alamıyorsun.
evet. Bir zevk gelmiyor değil mi? Böyle şeye basıyorsun.
Aynen.
Güzelce ne oluyor?
Ya tek tuşla kırmak diye bir şey mi var abi?
Değil mi? Aslında e, biz yayın da yapmayacaktık bunu.
Aha.
Ne oldu?
Tam kazdığım yerden şey çıktı.
Heh.
Hayvan.
Aslında e, bunun videosunu falan yani yayın falan yapmayacaktık aslında.
Hayvanı öldürdüm.
İşte e, öylesine dedik bir ya- Twitch'te deneyelim de şansımızı. Biliyorsunuz YouTube'da izlenmedik. <laughs> İki kişi kendi kendimize kendi kendimize işledik.
Evet abi.
Burada biraz izlendik. Yani şey falan yaptık. O yüzden çok sevindik. O yüzden Twitch'te açmayı düşünüyoruz. Yani siz de gelirseniz seviniriz. Ara ara da YouTube'da açacağız yayınları ya. Öyle E T S iki falan yayınları açarız az ara ara.
Aynen abi. Ya büyük ihtimalle sadece E T S olabilir yani. Çünkü Farming abi şeyde yani Twitch'te yapacağız yani.
Olabilir. Evet. Belki ya da daha farklı oyunlar falan bulabilirsek öyle yaparız. Yani bu arada e, E T S videoları kastığı için e, biraz onları azaltacağız. Böyle Minecraft'ta farming'e daha çok yoğunluk vereceğiz. Çünkü e, biraz kasıyor E T S ile E T S'nin modları falan. Çünkü yani bir onu düzeltemediler mod şeyinde. Çünkü tek çektiğimizde fazla bir şey olmuyordu ama hatta biz Davut'la multiplayer girdiğimizde kasıyor sadece. Tek başımıza oynadığımızda kasmıyor. Ee, onu bir multiplayer'ını düzeltemediler.
Aynen.
O da e,
Ya abi optimizasyon problemi var onların ya. Optimizasyonunu var ya bir türlü ayarlamadılar. Ya zaten ya mesela şöyle bir şey var.
evet.
Mesela atıyorum Berat'ın mesela atıyorum B M W modu yapacak. Ben de mesela ne dedim? İşte atıyorum hani ben de Audi yapacağım diyelim. E şimdi Berat'ın indirdiği modu benim de indirmem lazım.
Evet. Evet, o çok sıkıntı oluyor. Şöyle bir S S alalım.
Abi o çok saçma olay ya.
Değil mi?
Yani en güzeli mesela o B M W indirecek, ben şey indireceğim. Yani öyle göreceğiz. Ya ben aslında öyle zannetmiştim ama
Ben de öyle sanmıştım ama.
maalesef öyle değilmiş.
Burada evet, bunda S S alma.
Doğru bildiğimiz yanlışlar falan.
Bunda S S alma F on iki mi diyor? Yo. Allah Allah. Bunu ben neyle S S alıyorduk ya?
Vallahi abi hiç bilmiyorum.
Acaba? Oo, onu drive açtık. Bu biraz böyle şey kurcalayacağım ben tuşları ama.
Ha, ve daha sonra bilgisayar bozulacak falan.
Şöyle. F on bir, F on iki olması gerekiyor ya da F on. Acaba çekiyor mu o da fa-, yani şey. İnşallah çekiyordur, çekmiyorsa. <laughs> Zaten bunu kapakta görüyorsanız bilin ki <laughs> çekiyordur. Eğer kapakta görmüyorsanız çekmiyordur. Şöyle kırmaya devam edelim.
Ben bu arada kırmıyorum bildiğin <laughs> yer yaptım kendime.
Ne yapıyorsun lan sen orada? Neredesin ki sen acaba?
Bunun Survivor videosu da gelir diye düşünüyoruz. İkimiz ejderhayı kesmeye gideceğiz. Öyle bir karar verdik. Taş baltalarla keseceğiz.
Korkunun, hı. Korkunun ecele faydası yok falan.
Hı, değil mi?
Abi ben bir yer var. Ben orayı kesiyorum yani. Şu anda yer gibi bir şey yapıyorum.
Heh. Bayağı. Bu arada normalde şöyle göstereyim ben. Buralar full ağaçtı. Şuralar yani gördüğünüz yerler full ağaçtı. Ee, <laughs> biz sabahtan beri oturup bunları kesmeye uğraştık.
Evet abi.
Şöyle bak, buralar falan hep ağaçtı. Şuraya kadar resmen ağaçtı. Yavaş yavaş böyle kestik. İşte şuraları falan hep keseceğiz. Buraları, şuraları falan e, kapatıp şehrimizi yavaş yavaş kurmaya başlayacağız ama şu dağ falan hep yok olacak. Mecbur. Onu da yayınlarda falan yaparız. Ara ara videolarını çekeriz biz bunları. Böyle dağ kırdık diye.
Aynen abi.
Mesela hatta şöyle göstereyim. Bir yer belirleriz. Şöyle şöyle hop hızlı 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 ineriz böyle. Şöyle de çıkarız şuradan.
Hı.
Hop bak böyle ara ara bunu yayın olarak şey yayın demişim. Video olarak atarız. Ee, kaç dakika olmuş diyelim. on dakika olmuş bile. Çok bile olmuş diyelim yani ağaç kırmaya. Ee, hem videonun hem yayının sonuna geliyor, gelelim. Değil mi? Yani saat zaten olmuş bu saat.
Aynen abi. Yavaştan.
Bunu böyle pazar günü yayınlanacak muhtemel bu. Öylesine pazar şeyiymiş gibi yapabilirsiniz. Ee, başka videolarda ve başka yayınlarda görüşmek üzere diyelim. Bay bay.
Bay bay abi.